Arkadaşlar Aras ne yapmış? İnanamazsınız. Arkadaşlar bence gayet güzel oldu. Koca kafalı Huggy wuggy. Yani Aras'ın Aras'ın Huggy Wuggy'si böyle olacak arkadaşlar.
Böyle.
Bir eli havada. Arkadaşlar nasıl yaptığını görün. Gördünüz mü? Evet arkadaşlar, Aras Şarkı Savaşı'ndaki Huggy Wuggy'yi getirdi. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Biz bugün ne yapıyoruz? Tekrardan ne yapıyoruz Aras?
Yarısı siyah Huggy wuggy, yarısı normal Huggy wuggy yapıyoruz.
Duydunuz mu arkadaşlar? Farklı bir şey deneyeceğiz. Yarısı siyah, yarısı mavi Huggy wuggy yapacağız. Öyle değil mi oğlum?
Evet.
Yapabileceğiz mi peki Aras? Nereden geldi bu aklına?
Evet, ben yaparım.
Aras dedi ki ben böyle bir şey yapacağım, yapabilirim dedi. Ben de tamam o zaman dedim. Peki ben ne yapacağım? Ben de siren kafa yapacağım. Evet arkadaşlar, bir tane Huggy Wuggy'miz olacak. Yarısı siyah, yarısı mavi. Bir tane de siren kafamız olacak. Aras bu işi çok seviyor, çok da güzel yapıyor arkadaşlar. Siz de eğer videolarımızı beğeniyorsanız bu tarz videoları, yani yorumlarda söyleyebilirsiniz.
Evet.
Yapmamızı istediğiniz bir...
Abone olun buradan.
Evet, evet.
Buradan bakıyoruz.
Buradan bakıyoruz Aras'ın dediği gibi. Orada izleyip hala abone olmayan arkadaşlar var. Doğru mu oğlum?
Evet.
Evet arkadaşlar, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. İstediğiniz bir şey varsa bunu da yorumlarda bize belirtin. Aras'ın da dediği gibi hala izleyip abone olmayan arkadaşlar var. Evet Aras, yapabileceğiz mi oğlum? Başlayalım mı?
Evet.
Ben merak ediyorum. Yani yarısı mavi yarısı siyah Huggy Wuggy'yi sen nasıl yapacaksın merak ediyorum. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Ben siren kafa yapıyorum. Aras da Huggy Wuggy'sini yapıyor.
Baba sen senin bu çubukların niye uzun söyleyeyim mi?
Evet arkadaşlar.
Ben beyazda kullanmayacağım. Babam kullanacak çünkü siren kafa dev.
Sen de kullanabilirsin.
Ay yok, bana gerek yok.
Arkadaşlar çubukları da
Senin siren kafan dev olacak ya, o yüzden.
Evet arkadaşlar, çubukları da daha önceki videolardan da gördüğünüz üzere yani daha sağlam ayakta dursunlar diye kullanıyoruz.
Ama Huggy bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Poppy Playtime'da Huggy wuggy yavaş geliyor ya, hızlı geldi, eğilip geldiği yer var ya. Ben oradaki yürüyen Huggy Wuggy'yi yapacağım.
Evet. Oradaki yürüyen Huggy Wuggy'yi.
Hı hı.
Ben de diyorum Aras nereden buldu bu değişik Huggy Wuggy'yi, nereden aklına geldi diyorum. O zaman bence başlayalım Aras'cığım.
Nereye? Kaçamazsın.
Hemen ben siyah alayım. Siyah bir siren kafam olsun.
Hı hı.
Evet arkadaşlar. Siren kafanın kolları ve bacakları olacak bunlar. Bunları tamamladım. Bu da gövdesi. Şimdi birleştirmeye geldi.
Baba beni bekle ya.
Aras sen neredesin oğlum?
Takıyorum.
Göster bakalım. Bir de Aras'ınkine bakalım arkadaşlar. Ne onlar? Kolları mı bacakları mı yaptın sen?
Ellerini ve kollarını.
Arkadaşlar Aras da kollarını yapmış şu an.
Heh.
O zaman devam edelim hadi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi siren kafanın gövdesini, kollarını ve bacaklarını birleştirdim. Oyun hamurunun içinden çubukları geçirdim böyle durması için. Yoksa çok sağlıklı olmuyor, tam durmayabiliyor. Hemen Aras'a dönelim bakalım Aras ne aşamada. Aras bir göster, ne aşamadasın oğlum? Aa, yapamamışsın hala. Orası neresi? Arkadaşlar Aras böyle el sallayan, el sallayan Huggy wuggy yap, yapıyor değil mi? Poppy Playtime'daki gibi mi? Bu şekilde mi? Nasıl göster? Yani Aras'ın Aras'ın Huggy Wuggy'si böyle olacak arkadaşlar.
Böyle yapıyor.
Bir eli havada.
Bakın.
Evet arkadaşlar, Aras şarkı savaşındaki Huggy Wuggy'yi getirdi. Ondan biraz kopya çekerek devam edecek. Bu da çok güzel olmuş Aras. Çevir bakayım bir. Evet, güzel bir Huggy wuggy olmuş. O zaman devam edelim.
Ondan kopya çektim işte.
Tamam. Ben de siren kafanın kafasını yapayım.
Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah.
Evet arkadaşlar, benim siren kafam bitti. Aras nasıl oldu sence? Hem büyük oldu hem güzel oldu.
İyi.
Siyah siren kafa. Arkadaşlar bence gayet güzel oldu. Umarım be- beğenmişsinizdir siz de. Hemen Aras'a dönelim. Arkadaşlar Aras ne yapmış? İnanamazsınız. Hemen göstereyim Aras onu biraz. Yani ben siren kafayı yaparken Aras neler yapmış. Çok güzel olmuş ya. Evet arkadaşlar, ben son rutuşları da yaptım. Benimki bitti. Benim siren kafam bu kadar. Göz de yaptım bu sefer. Gayet de güzel oldu, iyi oldu. Sağlam da oldu. Siz de hemen şöyle görün. Siyah siren kafayı bitirmiş olduk. Aras'ın harika Huggy Wuggy'sine hazır mısınız? Aras nasıl yapabildin bunu?
Yaparım ben.
Hemen önden bir gösterelim mi biraz? Bence bir gösterelim oğlum.
Dur bitsin de öyle.
Evet Aras. Nasıl gidiyor oğlum? Sanki bitti. Sanki bitirdin. Sonuna geldin. Ve çok güzel bir şey çıktı gibi. Arkadaşlar kocaman bir Huggy wuggy oldu. Yüzünün yarısını siyah, yarısını mavi yaptı. Kocaman bir ağzı oldu. Artık görelim Aras, şu Huggy Wuggy'ni göster bize de. Arkadaşlar Aras'ın Huggy Wuggy'sini görüyor musunuz? Harika bir şey oldu ya. Çok farklı, çok güzel bir şey oldu. Aras sanırım bitirmek üzeresin oğlum.
Evet.
Yani bu diğerlerinden farklı oldu. Çok büyük oldu. Çift renkli oldu. Ve çok sevimli gözüküyor. Yani sevimli bir Huggy wuggy oldu bir de.
Nereden geldi bu aklına? Ben bunu çok beğendim.
Seninkinden bile güzel oldu.
Çok güzel oldu. Arkadaşlar burada işte bu da benim siren kafam. Siyah. Sadece siyah siren kafa. Neden? Benimki de güzel ama Huggy Wuggy'nin de çok güzel oldu senin. Arkadaşlar nasıl yaptığını görün. Gördünüz mü? Şunun yüzüne bakın. Çok sevimli bir Huggy wuggy oldu bu. Kırmızılar nedir Aras?
Kolları ve vücudu. Arkasındakini ileri yapalım.
Evet arkadaşlar. Çok değişik bir Huggy wuggy oldu bu sefer. Aras çok farklı oldu oğlum. Bu çok değişik bir Huggy wuggy oldu. Aras şu an ellerini ve kollarını belirgin hale getirmeye çalışıyor.
Huggy Wuggy'nin elinde Poppy'nin
Çok tatlı bir Huggy wuggy oldu bu Aras. Yüzünün yarısı mavi, yarısı siyah, rengarenk. Çok güzel gözüküyor bence.
elindeki Poppy'nin anahtarı var ya, onu şu an yapıyorum.
Öyle mi? Çok her ayrıntıyı düşünüyor arkadaşlar Aras. Evet arkadaşlar, şu an Aras da Huggy Wuggy'sini tamamladı. Çok değişik, çok güzel, rengarenk, çok sevimli bir Huggy wuggy oldu. Hemen göstereyim size. Hemen gösteriyorum. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Koca kafalı Huggy wuggy. Yüzünün yarısı siyah, yarısı mavi, rengarenk. Çok sevimli bir Huggy wuggy oldu bence.
Aa, aa, yavaş.
Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, Aras'ın Huggy Wuggy'sini de gördünüz. Harika oldu. Bu da benim siyah siren kafam. Bunu da gösteriyorum. Bence ikisi de çok güzel oldu. Huggy Wuggy'yi ayrıca çok beğendim ben bu sefer. Çok rengarenk. Gözleri bile kocaman. Evet arkadaşlar, şimdi biz bunları ne, ne yapacağız? Kuruması için bırakacağız. Bir yerde kuruyacak. Daha sonra evet balkona bırakırız.
Balkonda.
Orada kurur. Daha sonra oyun videolarında bunlarla oyunlar oynayabiliriz.
Savaş.
Evet, savaş challenge videolarında bunlarla oynayabiliriz.
Ee, biz
Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Videomuzun sonuna geldik. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.